Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün harika bir tane video geldi aklıma.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi benim bir sürü sticker'ım var. Biz böyle ve biz bu şekilde bir sayfa <gasps> arkaya geçmiş olamaz. Neyse. Bu da sayfada çok güzel oldu bu arada. Ee, biliyorsunuz ki ben bu şekilde sayfalar yapıyorum. Birkaç tanesi YouTube'da var bunların. Şimdi kullanacağım stickerları Deha seçecek değil mi Deha?
Ben, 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 ben.
O zaman bir dakika. İlk olarak şunun şeyi koymamız gerek. Ee, bunun adını bilmiyorum bu arada. Çok fazla kullanıyorum ama hiç bilmiyorum adını. Ee, harika. Deha ne yapacağız?
Oklavayla.
Becerdik arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. Arkadaşlar hepsini getirdim. Şimdi sırayla Deha'ya soracağız. Şimdilik şunu alıyorum. Şuradan bir de bu kadar kapanabiliyor ya arkadaşlar. Tam açıl ya da tam kapan ya. Başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım. Deha'cığım.
Heh.
Bundan mı kullanmak istersin? Bunlardan mı?
Bunlardan.
Bunlardan. Peki. Emektar bu arada bu.
Niye? <laughs>
Uzun süredir burada. Neyse. O zaman buradan seç bakalım bir tane hangisini kullanmak istersin?
Bir bakayım.
Ben neyi seçeceğini tahmin edebiliyorum. Ya ben şu öbür mavi zannetmiştim. Neyse. Eh, alalım o zaman bunu. Tut bakayım şunu Deha'cığım. O zaman sıradakine geçelim. Tamam Deha'cığım, hangisini kullanmak istersin? Şöyle iki tane var.
Bana.
Bu aa Deha bunda çok az var bu arada.
Bir şey olmaz.
Ding ding ding. Bunun içindekileri daha çok mu beğeniyorsun?
Hmm.
Peki o zaman bunu da ayıralım kenara. O zaman artık başlayabiliriz yani ayıracaklarımızı ayırdık. Tamam Deha'cığım, başlıyoruz o zaman. <laughs> Bu şekilde tutturabildik sadece. Bunu nereye koyalım?
Hmm, şu.
O kenara mı?
Hı hı.
Farklı bir başlangıç koy bakalım o zaman.
Ben.
Evet. Ya kameraya doğru bari altta yap. Da görelim seni. Bak ilk bekle be, o, o şekilde kullanılmıyor. Şimdi ilk olarak şunu şuradaki parçasını bir çıkarmamız lazım. Bu parça değil. Şu parçayı çıkarttık. Eh, çok şükür bu parça onu tutturmak için. Şimdi onu şuranın ölçüsünü alman lazım. Ve çok fazla bozmazsan sevinirim. Eh.
Temiz.
Evet, bu arada arada bir ıslık sesi geliyor arkadaşlar rüzgardan dolayı.
Rüzgardan.
Şurayı kes. Kes bakayım Deha'cığım. Şurayı. Hadi.
Buraya.
Evet, elimi kesme de. Tam keser misin? Heh, tamam. Eh, Deha tut. O zaman bunları geri yerleştir bakayım sen. Onu bırak, onu ben alayım. Tamam. Eh. Tamam. Tamam. Oo, bir şey olmaz, oradan tutar. O zaman bak Deha'cığım, şunu şurada yap Deha yapacağını. Şurasından çıkartman lazım. Sen al yapıştır bakayım şunu. Çöp nerede ya? Ha, buradaymış. Yapıştır bakayım buraya. Nasıl istiyorsan yapıştır artık.
Pek yapış, pek göremiyorum ama.
Şöyle mi tutayım?
Tamam.
Tamam. Başka ne istiyorsun? Şunu çok fazla yerini değiştirme. Başka ne istiyorsun? Hangilerinden?
<sighs>
Şunu al, e, kullanacak mısın yoksa bırakalım mı?
Kullanacağım.
Peki. O zaman seç bakalım birini.
Hmm.
Hangisinden bir şey istersin? Hızlı. Arkadaşlar bunu seçti de.
Bunu.
Başka bir şey ister misin?
Ya.
Tamam, o zaman bunu alalım. Tamam Deha'cığım, nerelere koymak istiyorsan koy.
Tamam. Arkadaşlar bunu buraya koyacağım.
Tamam, devam et. O zaman Deha. Hı.
Bunu buraya.
Peki.
Bunu bu köşeye.
Tamam, yenisini seç bakalım.
Bunu buraya.
Tamam. Evet, onu nereye koyacaksın? O, o hangisi? Ha, çilekli. Bunu böyle tutalım arkadaşlar. Deha daha rahat etsin. Peki. Arkadaşlar burada Deha'nın sayfası olacak. Bu Deha.
Hı hı.
Böyle koyalım. Onu nereye?
Hı.
Tamam. Evet Deha'cığım.
Arkadaşlar bunları kenara.
Çilekleri kenara dizecekmiş Deha. Tamam, sen devam et.
Bir tane daha çileğimiz kaldı. O da direkt şuraya sıkıştı işte.
Tamam, sıkıştı.
Tamam, bir tane daha sticker'ımız var. Onu da koyalım.
Onu da şuraya koyacağım. Tamam.
Bitti. Şimdi diğerlerinden kullanmak ister misin Deha?
Şimdi başka. Evet.
Deha da Deha genellikle stickerlarımı almasına çok fazla izin vermiyorum arkadaşlar. Çünkü önce kendisi izinsiz almaya başlıyor. Bu yüzden Deha biraz delirecek galiba. Burada farklı farklı şeylerimiz var. He, e, gezintiyle ilgili olan böyle bir tane e, sticker'ım vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Seç bakalım Deha'cığım bir tane. Duydunuz mu arkadaşlar? Deha'cığım elini...
Şunu şu.
Tamam, çıkart o zaman. O biraz sert yapışmışlar oraya Deha. Biraz dikkat et. Tamam, koy bakalım. Peki. Tamam. Bence bundan daha fazla kullanma biraz.
Evet.
Çünkü konuna farklı oluyor bu. Alalım bunu. Şimdi bunlardan kullanmak istediğin var mı? Tamam. Kuruma ilgili kullanacak mısın?
Hmm, yok.
Hiç bu şekilde arkadaşlar. Bundan hangisini istersin? Böyle üç tane sayfa vardı arkadaşlar bunun içinde. Arkadaşlar Deha seçti galiba. Tamam, çıkart bakalım. E, oradan gösteremiyorum Deha.
Bu.
Tamam. Koy bakalım. Sayfada yazı yazacak yer yok artık. Başka kullanacak mısın?
Yok, bundan kullanmam.
Peki. Arkadaşlar Deha e, şimdi buna geldi. Deha bundan kullanmak istediğin var mı?
Hı hı.
Bunun içinde böyle kelebekler, melebekler, yazılar, minik minik bir sürü şey var.
Şu.
Koy bakalım onu da.
Koyacağım.
Oy, bayağı dolu bir sayfamız oldu. Değil mi Deha?
Hı hı.
Tamam ama bence o kadar kullan Deha. Çünkü yazı yazacak yer kalmayacak yoksa.
Gerçekten.
Şöyle şu küçüklerden falan koyabilirsin.
Tamam.
Bunlar biraz büyük. Çevir.
Yok.
Bunlar <laughs> en büyükleri.
Tamam.
Bunlardan belki koyabilirsin. Bunlar o kadar büyük değil. Seçtin en miniğinden. Şöyle.
Parmağım kadar.
Koy bakalım.
Tamam. O zaman şimdi renklendirmeye geçebiliriz bence.
Tamam. Önce de bunu seçtim arkadaşlar.
O zaman başla.
Koyu mavi.
Arkadaşlar Deha açık maviye geçti. Bu açık mavi de çok da güzel boyuyor diyemeyeceğim. Çok fazla belli, belli yani aslında boyuyor gerçekten açık bir mavi ama kamerada çok fazla gözükmüyor galiba.
Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar sayfamız hazır. Çizgilerin bazılarını ben çizdim ve resmimiz bir de şöyle gölgesiz olarak göstereyim. Aşırı güzel oldu bence arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun Deha?
Güzel.
<laughs> O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz ve hoşça kalın diyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın diyoruz.